Sayın seyirciler, sözde delil olarak öne sürülen belgelerin ortadan kaybolduğu Ergenekon tertibinde Yargıtay kozmik oda hazırlığında. Hakimler dava dosyasını özel hazırlanan şifreli odalarda inceleyecek. Şifrelerse sadece davaya bakan hakimlerde olacak. Şifreli odalar ilk kez duruşmaları devam eden Balyoz davasında kullanıldı.
Kaybolan sözde deliller, adli emanette kırılan DVD'ler, binlerce yıllık cezalarla son bulan Ergenekon davasında Yargıtay aşaması yaklaşırken yüksek mahkemeyi kozmik güvenlik endişesi sardı.
Yargıtay Ergenekon içinde özel yeni odalar hazırlıyor. İlk olarak Balyoz davasında hazırlanan özel şifreli odalar bu defa Ergenekon davasının Yargıtay aşamasında kullanılacak.
Ergenekon davasının Yargıtay aşamasında özel şifreli odalar kullanılacak. Bunun için de çalışmalar şimdiden başladı. Özel odalar hazırlanıyor, şifreler belirleniyor. Özel odaların şifreleri yalnızca dava üzerinde çalışan hakimlere veriliyor. Balyoz ve Ergenekon davaları bittikten sonra bu odalar başka davalarda da kullanılabilecek. Bu durumda odalar için yeni şifreler belirlenecek. Yargıtay özel şifreli odaları ilk kez Balyoz davasında kullanmaya başladı. 15 Temmuz'da başlayan davaya bayram nedeniyle ara verilmişti. Bayram sonrası duruşmalar yeniden başladı.
15 Temmuz'da başlanan Balyoz davasına bayram nedeniyle ara verilmişti. Dava bugün tekrar yeniden başladı. Yargıtay dava için özel şifreli odalar hazırladı.